Merhaba arkadaşım, Muzeta Matematik kanalına hoş geldin. Ben Ali. Seninle birlikte yeni müfredata göre 5. sınıfın matematik konu anlatımlarına başlamıştık. Bu zamana kadar seninle birlikte ışın, nokta, doğru, doğru parçası, aynı şekilde çember, açı gibi kavramların, geometrik şekillerin neler olduğunu işledik. Şimdi burada da yine düzlemde devam edeceğiz. Düzlemde nokta ve doğru arasında bazı ilişkilerimiz var. Bunları sana anlatacağım. Umarım faydalı geçer. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Öncelikle düzlem kavramından başlayacak olursak sana önce bir tanımını okuyayım. Kenarları ve kalınlığı olmayan düz bir yüzeyin geometrik modelidir. Her yönden sonsuza kadar uzanır. Şimdi arkadaşım senin defterin var. Benim burada sana çizimler yaptım. Hemen göstereyim şöyle. Çizimler yaptım. Hop, silgim açık. Çizimler yaptığım düzlemlerim var. Burada ekranım var değil mi? Senin burada gördüğün benim çizim yaptığım ekranım benim için bir düzlemdir. Ben burayı düzlem olarak kullanıyorum. İstediğim şeyleri çizebiliyorum. İstediğim geometrik şekilleri hemen göstereyim. Şöyle çizebiliyorum. Mesela bir dikdörtgen çizeyim şu şekilde. İstediğim şeyleri çizmemi sağlayan, istediğim geometrik şekilleri de göstermemi sağlayan model, geometrik model düzlemdir arkadaşım. Düzlem sonsuza kadar uzanabilir. Mesela şurada uzaklaşayım şöyle. Bak sanki sonsuza kadar gidiyormuş gibi değil mi? Mesela şöyle şuraları da çizsem mesela biraz daha uzaklaşır mıyım acaba diye bakıyorum. Şöyle sağ tarafa doğru gittikçe gidiyorum arkadaşım değil mi? Sonsuza kadar uzanır düzlem kavramımız. Tabii ben şimdi buradaki çizdiğim şekilleri hemen siliyorum. Düzlem ile anlatacağım şey bu kadar. Yani sonsuza kadar uzandığını unutma. İstediğin şeylerin çizimini yapabildiğini unutma. Kenarlarının ve kalınlığının da olmadığını unutma arkadaşım. Şimdi gelelim nokta ve doğru arasındaki bazı ilişkilere. Öncelikle buradaki tanımları okumadan önce sana burada bazı şeyleri göstereceğim. Şimdi şurada yine bütün araçlarımı açtım. Bu araçlarım kısmından bir tane nokta seçtim. Şurası nokta seçeneğiydi. Bir tane seçtim ve şuraya dokundum. Şu anda bu benim noktam arkadaşım. Bu noktayı ben istediğim gibi oynatabiliyorum. İstediğim konuma getirebiliyorum. Şimdilik şurada dursun. Şimdi şunu soruyorum. Bu noktadan kaç tane doğru geçer? Doğruyu hatırla. Doğru neydi? Ucu, başı belli olmayan, sonsuza kadar uzanan dümdüz bir çizgiydi değil mi? Bu noktadan kaç tane geçebilir diye soruyorum. Şimdi şuradaki doğru seçeneğini, aracını seçtim. Noktama bir kere bastım ve şurada bir adet doğruyu belirttim. Bu AB doğrusu oldu değil mi?
İlk başta belirlediğim nokta benim yine seçtiğim noktaydı. O noktayı seçtim ve AB doğrusunu bu şekilde oluşturdum. Bak dikkat et, iki ucu da sonsuza kadar gidiyor. Peki başka bir tane daha çizemez miyim? Mesela yine doğruyu seçtim. A'ya tekrar bastım. Ve şöyle bir AC doğrusu belirledim. Şu anki amacım sadece şu A noktasından kaç tane doğru geçirebildiğim. Şimdi bak iki tane oldu değil mi? Bir tane daha seçelim. Bir tane daha yapalım. O da şöyle olsun. AD doğrusu. Hadi bir tane daha yapalım. Bu şekilde böyle seçerim. İstediğim kadar doğru oluşturamaz mıyım? Bak bir sürü doğru geçiyor değil mi? Sadece A noktasından bir sürü doğrum oldu benim. Bak böyle geçiriyorum. Ya ben böyle sonsuza kadar çizebilirim değil mi? Bak sonu yok ki. Bu kadar boşluğu ben nasıl doldurabilirim? Yani hatta dolduramam bile. Sonsuz tane doğru çizmem gerekiyor. O zaman sana söyleyeceğim ilk tanıma gelelim. Bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. Bunu unutma. Yani doğru dediğim şey zaten ucu da başı da belli olan bir şey değil. Tamamen sonsuza kadar uzanıyor ve nokta bir tane küçücük bir şey. Bir tane küçücük nokta. Bu noktadan istediğim kadar doğrular geçirebilirim ben arkadaşım. Bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. Tanımımız bu şekildeydi. Birinci tanımımızı hallettik. Şimdi yine GeoGebra'yı açıyorum. Burası GeoGebra'ydı, tekrar hatırlatayım. Şurayı komple temizleyeceğim. Sana şu an şunu göstereceğim. Bir doğru seçelim yine. Şöyle bir AB doğrusu. Bu yine sonsuza kadar gidiyor. Bu doğrunun dışında da birkaç tane nokta alalım. Mesela şu nokta olsun. Bu noktadan bu doğruya çizilebilecek en kısa uzaklık nedir diye sorsam, sen de biraz düşünsen aklına neler gelebilir? Bir önceki videolarımızda yine dikme konusunu işlemiştik değil mi? Dikme neydi? Bir noktanın bir doğruya olan en kısa uzunluğuydu. En kısa uzaklık. Şimdi o zaman ben bu noktanın şu doğruya en kısa uzaklığını bulmak için ne yapmam gerekiyor? Bu noktadan bir tane dikme indirmem gerekiyor değil mi? Hemen dikme aracını bulayım. Bak mesela inşa kısmında dik doğru var değil mi? Şu C'den bir tane şu doğruya direkt dikmeyi indirdim arkadaşım bu şekilde. Bu benim C noktasından AB doğrusuna olan en kısa uzaklığım oldu. Tabi bunun tamamı değil aslında. Benim nereye ihtiyacım var hemen onu da göstereyim. Kalemle çizecek olursam şurada kalemim var. Şu uzunluk benim en kısa uzaklığım oldu. Burası benim C noktasının AB doğrusuna en kısa uzaklığı oldu arkadaşım. Şimdi şunu düşün. Bu C noktasından ben başka dikme çizebilir miyim?
Mesela deneyelim mi? Hemen yine dik doğru aracını seçecek olursam şurada dik doğru vardı. Seçtim. Yine C noktasını seçtim ve AB doğrusuna bir tane daha dokundum. Bak fark edersen sanki bu doğru biraz daha kalınlaştı değil mi? Şu C noktasından geçen dik doğru biraz daha kalınlaştı. Bak bir tane daha yapayım. Başka bir şey çıkıyor mu diye baktım. Yine aynısını veriyor arkadaşlar. Bir doğruya dışındaki bir noktadan sadece bir tane dikme çizebiliyorum. Bu da hemen benim sana yazdığım şu ikinci tanımımı veriyor. Yine dediğim gibi bir doğruya dışındaki bir noktadan sadece bir tane dikme çizebiliyoruz. Bu kadar. Başka da bir dikme çizemiyoruz arkadaşım. Öyleyse ikinci tanımımızı da hallettik. Şimdi yine geçiyorum GeoGebra'ya ve burayı biraz temizliyorum tekrar. Bu sefer de şunu göstereceğim. Diyelim ki iki tane noktamız olsun. Tamam mı? Şöyle A ve B noktalarını çizdik. Bu A ve B noktalarından geçen kaç tane doğru çizebiliriz? Doğru neydi? Tekrar hatırlatıyorum. Sonsuza kadar uzanan, ucu da başı da belli olmayan dümdüz bir çizgi değil mi? Bu A ve B'den geçecek şekilde, bu iki noktadan geçecek şekilde kaç tane doğru çizebilirim? Hemen doğru aracını seçtim. A'ya dokundum önce. Bak şu anda sonsuz tane doğru çizebilirim. İstediğim yere dokunursam bana istediğim doğruyu çizer. Ama istiyorum ki şu B'den geçsin istiyorum. O zaman hemen geldim. Şuradaki B'ye de dokundum. Bak şu anda bunu çizdi bana. A ve B noktalarından geçecek şekilde bana sadece bunu çizdi. Peki düşünüyorum, acaba başka bir doğru da çizebilir miyim? Deneyelim hemen. Doğru aracını seçtim. Şimdi B'ye basayım bu sefer de. Bak yine bir sürü doğru çizme olanağım var. İstediğim doğruyu çizebilirim ama A'dan geçmesini istiyorum. Bak A'ya getirdim. Dikkat et, yine aynısını çizdi. İlk çizdiğim doğrunun üstüne bir tane daha doğru çizdi. O zaman ben şunu diyebilir miyim acaba? Üçüncü tanımımız gelsin şimdi. İki noktadan sadece bir tane doğru geçer. Bak az önce A noktası vardı, B noktası vardı. Doğru çizmek istedik ve bu iki noktadan da geçen sadece bir tane doğrumuz oluyor. O zaman iki noktadan da sadece bir tane doğru geçer tanımını rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi az önce <clears throat> doğruya dikmeler çizdik değil mi? Bu sefer burada biraz çalışalım. Burada biraz kaydıralım şu tarafa. Şimdi şöyle geldim. Şuraya bir tane doğru parçası çizeyim. Şu şekilde. Burada da yine birkaç tane nokta belirteyim. Şöyle olsun. Bunlar böyle farklı farklı noktalarımız olsun bizim. Şunu yapacağım. Bu noktalardan O ilk çizdiğim düz çizgiye, düz doğru parçasına dikmeler indireceğim, tamam mı? O zaman hemen yine şu noktaya bastım mesela. Şuradaki çizgiyi dümdüz ilerlettiğim zaman benim dikmem oluştu. Bak şu anda bir dikme çizdim. Bu noktadan çizilebilecek dikme bu şekilde. Mesela burada 3 birim olduğunu görebiliyorum. Biraz daha yakınlaştırayım şöyle senin için. 3 tane kareyi çizdiğimi görebiliyorum. Mesela şu noktaya bakalım. Hemen şöyle çizecek olursam bak bu sefer de 5 birim oldu mesela. Mesela şundan çizdiğim bak bu sefer 8 birim oldu. Buradan çizince 4 birim oldu. Buradan çizince 3 birim. Buradan çizince tekrar 4 birim oldu. Şimdi bir uzunluklarını yazmak istiyorum bunların, tamam mı? Burası 3. Burası 5. Burası 8. Burası 4. 3 ve son olarak tekrar 4 oldu. Bak şuna bak. Bir doğruya dışındaki bir sürü noktadan, farklı farklı noktalardan aynı uzunlukta dikme de çizebiliyorum. Farklı uzunlukta dikmeler de çizebiliyorum değil mi? Bak 5, 8 bunlar farklıydı. Mesela 4 birim oldu şu dikmenin uzunluğu. Buradaki dikmenin uzunluğu da 4 birim oldu. Bak bu da 3, bu da 3. O zaman bana sana söyleyeceğim son tanımımı artık okumak düşüyor değil mi? Bir doğruya dışındaki noktalardan çizilecek dikmelerin uzunlukları aynı veya farklı olabilir. Aynı az önce gösterdiğim gibi 4'te olabiliyordu. 2 tane 4 çıktı. 3'te olabiliyor, yine 2 tane 3 çıktı. Sonra 5 birim uzunluğunda, 8 birim uzunluğunda dikmelerim oluştu. Bak farklı farklı uzunluklarda da olabiliyor. Aynı uzunluklarda da olabiliyor arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Çünkü doğru ve nokta arasındaki ilişkiler ve yine düzlemin ne olduğu vesaire bunlar bu kadardı. Yani zor bir şey yok. Senden istediğim şu anda bu tanımları defterine yaz ki zaten bu tanımlar senin ders kitabında mevcut. Eğer ki ders kitabından takip ediyorsan oralara birkaç tane benim yaptığım gibi tik atabilirsin. Veya belki fosforlu kalemin vardır, üstünü çizebilirsin. Yani bunlar senin aklında tutmanı sağlayacak ezber yöntemleri diyebilirim sana. Yani vurguladığın bir şey senin için artık yani beyninde bir önemli algısı oluşturduğu zaman sen bunu daha geç unutabiliyorsun veya daha uzun süre hatırlayabiliyorsun arkadaşım. Dediğim gibi bunları defterine yazarsan veya kitabındaki tanımlara birer tik atarsan çok mutlu olurum arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Her zaman dediğim gibi yorumlarda mutlaka anlaşılmayan yerleri, anlamadığın ne varsa belirtebilirsin. Ancak son zamanlarda biraz seviliyorsun tarzında yorumlar atıyorsunuz, şımartıyorsunuz beni. Çok teşekkür <laughs> ediyorum sizlere bu konuda. Ama dediğim gibi sevildiğimi bilmek benim için iyi bir şey. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ancak anlamadığınız şeyleri de sıklıkla istediğiniz zaman belirtebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, hatta beğenmediyseniz de beğenmeme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.